Değerli öğrenciler, bu videomuzda E B A'ya nasıl giriş yapılır bunu göreceğiz. E B A nokta gov nokta tr, Google'dan E B A yazdığımızda direkt çıkar. E B A nokta gov nokta tr Eğitim Bilişim Ağı. Burada öğrencim kısmını tıklıyoruz ve karşımıza T C kimlik numaramızı ve şifremizi yazarak giriş butonuna bastığımızda E B A'ya giriş yapmış oluyoruz. Ancak şifremizi unutmuş isek şifremi unuttum kısmına tıklıyoruz ve buradan T C kimlik numaramızı ve daha sonra cep telefonumuzu, cep telefonu ise velimizin cep telefonu, sistemde kayıtlı olan cep telefonunu da buraya yazıyoruz. Sistemde kayıtlı ise güvenlik kodunu da buradaki güvenlik kodunu da buraya yazarak gönderdiğimizde bize telefonumuza bir kod gelecek ve bu şekilde giriş işlemimizi yapmış olacağız. Ancak eğer e, sistemde kayıtlı cep telefonumuzu bilmiyor isek veya daha öncesinden şifre almadı isek bizler e-okul bilgilerimizde hesap oluşturabiliriz. Henüz şifre almadıysanız e-okul bilgilerinizde hesap oluşturmak için tıklayınız bölümüne tıkladığımızda karşımıza gelen formu doldurup giriş yapabiliyoruz. Şuradaki güvenlik kodunu buraya yazıyoruz. Daha sonra T C kimlik ve öğrenci numaramızı yazıyoruz. Doğum tarihimizi gün, ay, yıl şeklinde yazdıktan sonra velimizin T C kimlik numarasını da yazıp giriş kısmına bastığımızda E B A'ya giriş yapmış oluyoruz. Bütün öğrencilerimizin E B A'ya giriş yapmaları, derslerini E B A'dan tekrar etmeleri onlar için çok büyük bir fayda olacaktır. Başarılar diliyorum. Değerli öğrenciler, eğer formu doldurursak karşımıza böyle bir uyarı gelirse daha önceden biz E B A'ya kayıt olmuşuz demektir. Dolayısıyla buradan giriş yapamayız. Onun için ana sayfaya geleceğiz. Ana sayfada bizler veliyim kısmını tıkladığımızda velimizle beraber ne yapabiliriz? E B A şifremizi alabiliriz. Velimiz E-Devlet şifresiyle T C kimlik numarasını ve E-Devlet şifresini girerek bizden e, öğrencisi olduğumuz için Biz, e, bizim tekrar E B A şifresi tanımlama işlemi yapılacaktır. Bu E B A işlemi, bu tanımlanan E B A şifresi geçicidir. Siz E B A'ya girdiğinizde ilk girişinizde bu şifreyi kullanacaksınız ve daha sonra kendi şifrenizi sistem oluşturmak e, isteyecektir ve dolayısıyla kendi şifrenizi oluşturacaksınız. Bu şekilde farklı yollarla ve yöntemlerle E B A'ya giriş yapabilirsiniz. Başka bir yöntem ve diğer yöntemler için bizler öğrenciyim kısmına tıkladığımızda E B A şifresi al dediğimizde karşımıza bir yönlendirme çıkıyor. Buradan da baktığımız zaman bir ebeveyn ya da velin e-devlet bilgileriyle E B A'ya girer ve profil menüsünden öğrenci şifre seçeneğiyle giriş şifresi alır. Biraz önce gösterdiğimiz gibi ve sistem bize geçici bir şifre verir. Bu geçici şifreyi biz ne yaparız? Ee, ilk girişte kullanırız ve sistem bize değiştirmemizi ister. Ee, diğer bir şey ise öğretmen, sınıf öğretmenleriniz tarafından e, size söylediğinizde E B A şifresini verebilir. Sizler bu işlemlerde eğer başarısız olursanız sınıf öğretmeninizden, rehber öğretmeninizden rica edip e, E B A şifresi tanımlamasını isteyebilirsiniz. Bu şekilde E B A'nı, E B A'ya girmenin pek çok yolu var. Yeter ki siz isteyin. Kolay gelsin diyorum.